Genital estetik sonrası kanama olur mu? Vajinoplasti, labioplasti gibi genital estetik operasyonlarının ardından hafif bir kanama, lekelenme tarzında meydana gelmesi mümkündür. Bu kanama ameliyat sonrasında gerçekleştirilen buz tatbiki ve düzenli istirahat ile aslında kontrol altına alınabilir. Çoğu zaman da birkaç gün içerisinde kendiliğinden durur. Bazen hafif lekelenme şeklinde 2-3 hafta daha devam edebilir. Genital estetik operasyonlar öncesinde hasta kan sulandırıcı kullanıyorsa doktor kontrolünde 4-5 gün önceden kesmesi önerilir. Gerekirse yerine hatta başka bir ilaca geçilir. Yine kırmızı meyve, sebze ve bazı bitki çaylarının da kanamayı artırıcı özellikleri olduğundan operasyon öncesi tüketiminin azaltılmasını öneriyoruz.